Hepinize
Biber gözünü.
merhaba arkadaşlar. Bugün size üç dört aydır test ettiğim kanıtlı Instagram'da keşfete çıkma taktiği vereceğim. Hatta videoyu uzatmayalım. Arkadaşlar taktiğimizin kodlaması bile var. Taktiğimizin kodlaması hashtag ayak. Abi şimdi size bakın kanıtını göstereceğim. Arkadaşlar ben Instagram'da eee, içerik üreticilerinden en büyük içerik, Türkiye'nin en büyük Instagram'ırıyım. Arkadaşlar size kanıtlı olarak hashtag ayağın nasıl işe yaradığını göstereceğim. Bakın. Arkadaşlar. Şöyle bir videomuz var mesela. Bakın el, soğuk ve karı etiketlemişim. Çıkıyoruz. Şöyle bir videomuz var mesela. Tak. Keşfet tane ayak. Bak. Ayak etiketini koymuşuz. Kaç izlenmiş? on altı bin. O el mel ayak şeyi iki yüz bir izlenmiş. Bakın arkadaşlar. Biri on altı bin, biri iki yüz bir. Bak mesela bu kaç izlenmiş? Tak. Bak ayak var. Kaç izlenmiş? sekiz bin. Yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Son attığımız video. İşte bu. Tak. Sadece ayak. Kaç izlenmiş? dört bin. Arkadaşlar Instagram'da keşfete çıkmanın tek yolu var. Hashtag ayak. Bunu yapın. Keşfete çıkın. Bu kadar. Daha çok başka yok arkadaşlar. Öyle işte videoyu da beğenin. Beni de takip edin arkadaşlar Instagram'dan. Hashtag ayak.